Edebi akımlar testimizi çözeceğiz şimdi arkadaşlar. Birinci sorumuzda başlıyoruz. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisinde bilgi yanlışlığı vardır? Klasik edebiyatta alabildiğine sıkı kuralları olan bir sanat anlayışı geçerlidir. Tutkularına akıl yoluyla gem vurulmuş, erdem her şeyin üstünde tutulmuştur. Doğrudur. Yapıtlarda yalnız seçkin, olgun insanlar anlatılmıştır. Kahramanların dış görünümleri değil, sadece ruh halleri incelenmiştir. Yerli hayat sahnelerine ve doğa görünümlerine büyük önem verilmemiştir bu akımımızda. Dolayısıyla E şıkkımızdır. Doğru cevabımız. İkinci sorumuz, edebi akımlar Türk Edebiyatı'nda ilk defa edebi anlayışın batılaştırdığı Tanzimat döneminde görülür. Bu dönemde klasizmin etkileri görülse bile asıl etkili olan Namık Kemal'in temsilciliğinde romantizmdir. Tanzimat'ın ikinci döneminde ise realizmin etkisi görülür. Servet-i Fünun romanında da yine realizmin etkisinin olduğunu görüyoruz. Bu boşumuza realizm gelecek. Şiirde ise sembolizm ve parnasizm akımı etkilidir. Sembolist şiirin en güzel örneklerini Fecr-i Ati döneminde Ahmet Haşim tarafından verilmiştir. Cumhuriyet döneminde akımların etkisi en çok ikinci yenilerde görülür. Bu topluluk sürrealizm akımının etkisinde kalmıştır. Yani realizm, parnasizm ve sembolizm şıkkımız olan C şıkkımız doğrudur. Üçüncü sorumuz, aşağıdakilerden hangisi eksistansiyalist bir yazar için belirgin bir özelliktir? Varoluşu arayacağız şıklarımızda. Dolayısıyla D'de sadece var. Bireyin varoluş serüvenini konu edinmedir arayacağımız şey. Dördüncü sorumuz, bu sözler aşağıda verilen edebi akımlardan hangisinin temsilcisine ait olabilir diyor. Tarih kitaplarıyla romanlar arasında önemli bir benzerlik vardır. Tarih kitapları yazılı belgelerle meydana getirildiği gibi bugünkü roman da belgelerle meydana getirilir. Tarihçiler geçmiş zamanın, romancılar da şimdiki zamanın hikayecisidir. Yani gerçeklik ile ilgili bağından bahsetmiş. Dolayısıyla realizmdir. Buraya bir boşluğumuz var. Bakalım bu parçada boş bırakılan yere sırasıyla hangisi getirilmelidir diyor. Nokta nokta herhangi bir akıma tepki olarak değil, realizmin ileri bir aşaması olarak ortaya çıkmıştır. Realizmin ileri bir aşaması naturalizmdir. Bu görüşe göre insanın eylemleri, duygu, düşünceleri soyunun ve içinde yetiştiği çevrenin etkisiyle oluşur. Bu akımın önemli temsilcisi ise naturalizm deyince Emile Zola'dır. Yani Edirne şıkkımız doğrudur.
Altıncı sorumuz, bu açıklamada söz edilen anlatım yöntemi aşağıdakilerden hangisidir? Bu yöntemle yazar okuru yazma sürecinin tanığı haline getirir. Bir bakıma metnin yazım sürecinin yazımını, anlatımın nasıl kurgulandığının anlatısıdır demiş. Yazma sürecinin tanığı haline getirmesi yani üst kurmaca anlatım yöntemidir. Altıncı sorumuzun cevabı. Yedinci sorumuz. Bu parçada sözü edilen akım aşağıdakilerden hangisidir diyor. Birinci Dünya Savaşı sırasında büyük bir insan kıyımına gidilmesi, akıl, ahlak ve gelenek üzerine kurulu olduğunu ileri sürülen bir düzenin insanlığı ezip yok etmesi, inançların sarsılmasına, kişi ve toplum ahlakının yozlaşmasına yol açmıştı. Sanatçılar bu ortamda aklın iflas ettiğini düşünmüşlerdir. Tristan Tzara, André Breton bu akımın temsilcileridir. Aklımıza gelecek Tristan Tzara'yı da gördüğümüz zaman aklımıza gelecek akım Dadaizm'dir. 8. sorumuz, aşağıdakilerden hangisi postmodern romanlarda başvurulan yöntemlerden biri olamaz? Anlatıcıyı etkin bir figürü haline getirir. Okura kurmaca ile bir metin okuduğunu hissettirir. Kurguyu tek bir ana olay etrafında şekillenmez. Dolayısıyla tek bir kurgu söz konusu değildir. Bir ana olay etrafında dönmez. Cevabımız Ceyhan'dır. Romanın yazım sürecini metne dahil etme, başka romanları üslup, biçim ve içerik olarak taklit etme yine söz konusudur postmodern anlayışta. Aşağıda verilen sanatçı akım eşleştirmelerinden hangisi doğrudur? Tevfik Fikret Parnasizm, Hüseyin Rahmi Naturalizm, Yahya Kemal Sürrealizm değil de sembolizm olacak. Şinasi Klasizm, Namık Kemal ise romantizmdir. 10. sorumuz, bu parçada numaralanmış bölümlerin hangisinde bilgi yanlışlığı vardır? Her edebi akım kendi öncüsünün adıyla birlikte anılmıştır. Örneğin naturalizm dendiğinde Emile Zola, sembolizm dendiğinde Bandure, romantizm dendiğinde Hugo, realizm dendiğinde Balzac, sürrealizm dendiğinde ise André Breton aklımıza gelmeli, Mallarmé değil. Dolayısıyla 5 numaralı bölümümüz yanlıştır. 11. sorumuz, bu cümlede aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanırsa bilgi yanlışlığı olur diyor. Realizmin şiire yansımış biçimi parnasizmde dil açık yalın olmasına dikkat edilir. Dış dünyanın görüntüleri sezgisel, izlenimsel olarak yansıtılmaz. Bu izlenimcilikle ilgili bir bilgidir. Dolayısıyla yanlıştır. Plastik güzellik anlayışıyla şiir dış yapı özellikleri önemsenir. Egzotik yerlere, eski Yunan Latin mitolojisine ilgi gösterilir. Gözleme dayalı dış dünya görünümlerine yer verilir. Aşağıda verilen yazar akım eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Gogol realizm, Paul Eluard Parnasizm değil, sürrealizm akımıdır. Dolayısıyla Bursa seçeneğimizdir yanlış eşleştirme. Charles Dickens realizm, Albert Camus egzistansiyalizm, Molière de klasizm akımının etkisindedir. İkinci testimizin ilk sorusu bu: aşağıdakilerden hangisi realizmin özelliklerinden biri değildir? Çevre ve tör tasvirlerine yer verilir çünkü insanın kişiliğinin oluşmasında çevrenin etkisi vardır. Sanatçılar eserlerinde kişiliklerini gizler, olayları ve kişileri tarafsız bir gözle inceleyerek anlatır. Günlük hayatta yaşanan ya da yaşanabilecek olaylar anlatılır. Gözleme önem verilir, gerektiğinde belgelere başvurulur. Akıl ve sağduyu ön plandadır. İdeal tipler anlatılır. Realizmle ilgili değil, klasizmle ilgili bir bilgidir. İkinci sorumuz, bu parça numaralanmış cümlelerden hangisinde bilgi yanlışlığı vardır diyor. Romantizmde halkın beğenisine uyularak klasizmin görkemli, katı, soylu, idealize edilmiş ve yüce anlatım biçiminden içten ve doğal anlatım biçimlerine gidilmiştir. Romantizm, klasizmin düzenlilik, uyumluluk, dengelilik, akılcılık ve idealleşme gibi özelliklerini bir başkaldırı niteliğindedir. Romantizmin doğduğu çağın akılcılığı ve maddeciliğine tepki olarak bireye, özneliğe, akıl dışılığına, düş gücüne, kişiselliğe ve aşkınlığa, yani sınırları zorlayıp geçmeye önem verir. Yunan mitolojisi yerine Hristiyanlığa, ulusal değerlere, halka, doğaya eğilmenin gerektiğini savunur. Soyluların zarif sanat biçimlerinin yerine gözlemi ön planda tutan gerçekçi bir yaklaşım alır. Dolayısıyla gerçekçilikle ilgili bir bilgidir. E şıkkımız yanlıştır. Üçüncü sorumuz, aşağıdakilerden hangisi 17. yüzyıl Fransız edebiyatının klasizm akımına bağlı iki önemli tragedya yazarı bir arada verilmiştir? Corneille ve Racine'dir bu iki ismimiz. Dördüncü sorumuz, aşağıda verilen açıklamalardan hangisinde bilgi yanlışlığı söz konusudur diyor. Dadaizm'de alışagelmiş şiir dilinden tamamen uzaklaşılmıştır. Empresyonizmde dış gerçekliğin insanda bıraktığı izlerin anlatımı esastır. Egzistansiyalizmde insanın varoluş problemi edebiyat yoluyla aktarılmaya çalışmıştır. Modernizmde gelenek anlatım ve yapı reddedilmiştir.
Doğrudur. Postmodernizmde anlatıcı yazar tamamen silikleştirmiş, varlığın okur tarafından hissedilmemesine özen göstermiştir. Tam tersi silikleşmemiştir. Edirne'dir cevabımız. Divan edebiyatı şairlerinin bu tutumunun hangi edebi akımı sanat anlayışına yakın olduğu söylenebilir? Dil konusunda Arapça ve Farsçanın etkisinde olan divan edebiyatında sözcükler çok önemli, çok büyük önem taşır. Her sözcük tam anlamıyla yerli yerinde kullanılmalıdır. Divan edebiyatı anlatım açısından belagat kurallarına sıkı sıkı bağlıdır. Sanatçılar ustalıklarını sergileyebilmek için bu kurallara uymak olabildiğince özen gösterir. Şairler teşbih, istiare, telmih, mecaz gibi söz ve anlatım sanatlarını kullanarak özgün şiirler oluşturmaya çalışır. Divan edebiyatında şiirin estetik kurallarına uymak çoğu zaman konu ve içerikten önce gelir diyor. Kurallardan bahsettik. Kuralların olması ve klasizm akımını bize işaret ediyor. Çünkü orada da kurallar söz konusuydu. Altıncı sorumuz aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden farklı bir edebiyat akımına aittir? Anlamda kapalı olma sembolizm, ahenge önem verme yine sembolizm, bilinç altına yönelme sürrealizmle ilgili burada farklılaştı. Sembollere başvurma, musikiye önem verme yine sembolizmle ilgilidir. Yedinci sorumuz numaralanmış cümlelerin hangi ikisinde bilgi yanlışlığı vardır diyor. Naturalistler çevre betimlemeleriyle kişilerin psikolojik yönlerini ortaya koymaya çalışırlar. Sembolizmde duygu ve düşüncelerin imgelerle mecazlı ve sanatlı anlatıma yer verilir. Klasizmde dilin anlaşılır olmasına önem verilmesi yapıtların halkın gündelik konuşma diliyle yazılması sonucunda olmuştur diyor. Klasizmde böyle bir durum söz konusu değil. Dilin anlaşılır olması ve gündelik konuşma ile yazılması gibi dil soyluydu. 4, 3 numaralı cümlemiz yanlıştır. 4. Romantikler sanatta biçim güzelliğinin vazgeçilmez olduğuna inanmış, eserlerinde tesadüflere ve olağanüstülüklere yer vermemiştir diyor. Sıkça başvurdukları bir şeydir tesadüflere, olağanüstülüklere yer vermek. Dolayısıyla 3 ve 4'ün olduğu Edirne şıkkımız doğrudur. Postmodern sanatçılar modern sanatı eleştirirler. Modern sanatın zamanı öne çıkarıp geçmişi, eskiyi yıkarak yeniyi, geleceği kurma misyonu postmodern sanatta anlamsız olarak karşılanır. Bu noktada Jameson 1 ve 2. bölüme aşağıdaki şıklardan birisini getireceğiz. Yaklaşımı ile eskiyi, geçmişi algılamayı açıklar.
Bir açıklamaları okuduğumuzda hangisini getireceğimizi daha net yerleştirebiliriz. İle postmodern yaklaşım nostaljik olarak geçmiş tarza gönderme yapar diyorsa bu pastiş. 2 ile de gelenekle alay eder. Modern sanatta özgünlük önemliyken postmodern sanatta taklidin mahsuru yoktur diyor. Yani 1'e pastişi, 2'ye de parodiyi getirmek durumundayız. 9. sorumuz. Gelecekçilik anlamına gelen kübizm, gelecekçilik anlamına gelen edebi akımımız Batı edebiyatı akımı fütürizmdir. Dolayısıyla 2 numaralı bölümümüz yanlıştır. Kübizm değil, fütürizm olacak. İtalyan Marinetti'dir. Sanayi çağının dinamizmi, hızı, değişimi ve heyecanını sanata taşıyarak sanat ile hayat arasındaki kopukluğu ortadan kaldırmak isteyen ve şiirde duygunun yerine makine, çark ve fabrika gürültülerini koyan akımdır fütürizm. 10. sorumuz, numaralanmış bilgilerden hangisi ya hangileri naturalizm için doğru değildir? Edebi eser bir deney aracı olarak kullanılmalıdır. Gerçekler gözlem gücünün desteğiyle çirkin olsa daha iyi anlatılmalıdır. Yazar kahramanının yaşantılarına ve kendi gerçeklerine uygun konuşmalıdır. Sanatın amacı toplumu bilgilendirmek ve geliştirmektir diyor. Naturalizmde bu söz konusu değil. Betimlemeler sanatçının eksik gücünü gösteren, estetik gücünü gösteren süslemelerden ibarettir diyor. Oysa ki çevre çok önemlidir naturalizmde, insan çevre ilişkisi çok önemlidir. Dolayısıyla 4 ve 5 yani Edirne şıkkımız işaretlenmeli. Yanlış bilgilerimiz onlardır. 11. sorumuz. Egzistansiyelizm akımı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Varoluşçuluk akımımızı, insanın varoluş problemini edebiyat yoluyla geniş kitlelere aktarmaya esas alan bir sanat akımıdır. Akım daha çok roman ve tiyatro türlerinde gelişmekle birlikte şiir ve diğer sanat kollarında da sürrealizmle iç içe girmiştir. Bu akımı benimseyenlere göre insan önce dünyaya gelir, sonra özünü yaratır. Dünyada kendisine yol gösterecek, kendisine yardım edecek tek varlık yine kendisidir. Egzistansiyelist yazarların yapıtlarında karakterler ön plandadır. Bu karakterlerin ne yapacağı önceden bellidir diyor. Bu bilgimiz yanlıştır yani. Varoluşçuluk kelimesiyle de karşılanan egzistansiyelizm öncelikle felsefi bir düşünce hareketidir.
Bu dizeler aşağıdaki akımlardan hangisinin özelliklerini yansıtmaktadır? Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Eteklerinde güneş rengi bir yığın yaprak ve bir zaman bakacaksın semaya ağlayarak. Sular sarardı yüzüm perde perde solmakta. Kızıl havaları seyret ki akşam olmakta. Kızıllık, akşamlık kelimeleri, yani bu kelimelerin sembol olarak kullanılması, ahenk unsurlarına yer verilmesi, sözcüklerde bunun yakalanması, yani böyle bir musikiyi oluşturmak bizi sembolizm akımına yönlendiriyor. Cevabımız Ceyhan'dır.